Merhaba arkadaşlar, mevsimler konusunda en çok hata yapılan konuları vermek istiyorum. Bunlardan birinci soru tipini çözebilmeniz için aydınlanma çizgisinin hareketlerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Aydınlanma çizgisi nedir arkadaşlar? Dünyada gece ve gündüzü birbirinden ayıran çizgidir. Peki bu çizgi nasıl hareket eder? Bu çizgi arkadaşlar, şunlara bakıyorsunuz. Bunlar kutup daireleri. Kuzey kutup dairesi ve güney kutup dairesi. Kuzey kutup dairesinin bir ucundan ve tam zıt tarafında güney kutup dairesinin diğer ucuna geldiği konuma bakalım. Birinci konuma bakıyorum arkadaşlar. Şu konumda kuzey kutup dairesi bakıyorsunuz tamamen nedir? Karanlık. Gecenin yaşandığı. Güney kutup dairesi ise tamamen aydınlıktır arkadaşlar. Aydınlanma çizgisi bu konuma geldiği tarih kuzey kışı yaşıyor demektir. Yani siz aydınlanma çizgisi verilmiş bir konumda, şu şekilde verilmiş bir konumda dünyanın kuzey kutbunun kış, güney kutbunun ise yaz yaşadığını bileceksiniz. Tam şu konumda arkadaşlar tarih, şuradaki tarih yirmi bir Aralık, kışın başlangıç tarihidir arkadaşlar. Sonraki hareketine bakıyorum arkadaşlar. Sonraki hareketi tam üç ay sonra Ocak, Şubat, Mart, yirmi bir Mart'ta ekinoks tarihidir. Yani gece ve gündüzün birbirine eşit olduğu tarihtir. Şurada yirmi bir Mart yaşanacak. Evet. Sonraki üç ayda Nisan, Mayıs, Haziran, tam yirmi bir Haziran'da bakıyorum arkadaşlar. Bu sefer Güney Kutup Dairesi tamamen karanlıkta kalmış. Kuzey Kutup Dairesi tamamen aydınlık. Buradaki tarih ise nedir arkadaşlar? Kuzeyde yazın başladığı, güneyde ise kışın başladığı tarih olan yirmi bir Haziran. Arkadaşlar kutup dairelerinin daha altına geçmez. Daha ilerisine bu aydınlanma çizgisi geçmez. Ne yapacak arkadaşlar? Şu daire, kutup daire sınırlarına ulaştığı anda tekrar geri dönme hareketi yapacak. Haziran'dan sonra arkadaşlar Temmuz, Ağustos, Eylül. yirmi üç Eylül'de bakın arkadaşlar tekrar e, aydınlanma çizgisi dünyanın iki yarım küresini eşit şekilde böldü. Şurada yine bir yirmi üç Eylül yazıyoruz arkadaşlar. Eylül pardon. Yaşandığı tarih. Sonraki üç ayda ise arkadaşlar başladığı e, konuma geri dönecek. yirmi bir Aralık'a kadar. Şimdi burada arkadaşlar gece gündüz sürelerine bir bakalım. Şunu söylemek çok kolay. Kışın geceler uzun, gündüzler kısadır. Tamam. Ama bu sorular bu şekilde gelmiyor işte bazen. Burada bakıyorum arkadaşlar.
Şu konumdayken evet, şu enleme bakıyorum. Geceler uzun, gündüz kısa. Gece uzun, bu enlem için bakıyorum arkadaşlar. Gündüz kısa. Burada kış yaşanıyor. Ama soru şöyle geldiği zaman yirmi bir Aralık'tan sonra, yani size yirmi bir Aralık'ı soruluyor. Diyor ki yirmi bir, e, siz de diyorsunuz ki yirmi bir Aralık'ta en uzun gece yaşanır. O zaman yirmi bir Aralık'tan sonraki tarihte diyor ki geceler gündüzden kısadır. Ha siz de diyorsunuz ki en uzun gece yaşandığına göre artık geceler kısalacak ve gündüzler uzun olacaksın diye bir mantık yürütüyor arkadaşlarımız. Yanlış. Bakın arkadaşlar, yirmi bir Aralık'tan sonra yirmi bir, yirmi iki Aralık'ı şöyle göstereyim. Doğru. Bu bir gün dönümü tarihidir. Geceler bu tarihe kadar uzayarak geldi ama bu tarihten sonra kısalmaya başlaması demek gece süresinin gündüz süresini geçtiği anlama gelmiyor. Bakın yine hala gece uzun gündüz kısa. O yüzden bu soru tipine çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. yirmi bir Aralık'tan sonraki tarihte gündüzler uzamaya başlar, geceler kısalmaya başlar derse bu ifade doğru. Ama size ders ki derse yirmi bir Aralık'tan sonraki tarihte geceler gündüzden uzun derse bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Bakıyorum hala geceler uzun, gündüzler kısa. Devam ediyor. Bu ne zamana kadar devam edecek gecelerin uzunluğu arkadaşlar? Ekinoks tarihine kadar, yani yirmi bir Mart'a kadar devam edecek. yirmi bir Mart'ta ise ne var arkadaşlar? Eşitlik var. Bakın gece süresi gündüz süresine eşit. yirmi bir Mart'tan bir sonraki gün. Heh, tamam işte eşitlik burada bozuluyor. Artık gündüzler uzun olacak. Bakın arkadaşlar yirmi bir Mart'tan sonraki tarihte diye gelirse soru, o zaman evet arkadaşlar artık gündüzler gecelerden, bunların hepsini kuzey için örnek veriyorum arkadaşlar. Geceler artık gündüzden nedir? Özür diliyorum. Gündüzler artık geceden uzundur. Yani sorulara dikkat edeceksiniz. Soru size şöyle gelirse, gündüz artık geceden uzundur derse ekinoks tarihlerini arayacaksınız. Çünkü eşitlik bozul, eşitlik bozulduğunda e, gece gündüz üstünlüğü birinden diğerine geçer. Yani şöyle bakıyorum, yirmi bir Mart'ta eşitti, yirmi iki Mart'ta eşitlik bozuldu. Hep gündüz uzundu, artık hep gece uzundu, artık gündüz uzun. Tamam mı arkadaşlar? Aynı şekilde yirmi bir Haziran'a gelelim arkadaşlar. yirmi bir Haziran'a geldiğimizde gündüzler artık galip geldi geceye uzunluk bakımından ve uzayarak devam ediyor. Gündüzler uzun, geceler kısa. Gündüzler uzuyordu, hala devam ediyor uzamaya. Ha, şimdi ne oldu arkadaşlar? yirmi bir Haziran'a geldiği zaman aydınlanma çizgisi burada bir gün. Evet, şu tarihte şu noktaya geldiği zaman artık geri dönecek.
yirmi bir Haziran arkadaşlar kuzeyde en uzun gündüz yaşanır. yirmi birde en uzun gündüz. En uzun gündüz maksimum uzunluğa ulaştıktan sonra ne olacak arkadaşlar? Kısalmaya başlayacak. Fakat şu değildir arkadaşlar. Kısalmaya başlaması demek gündüz süresi gece, gece süresi gündüz süresini geçecek anlamına asla gelmez. O yüzden ha, siz yirmi bir Haziran'dan sonra ya da şöyle derse yirmi bir Haziran yirmi üç Eylül arasında diye gelirse soru, o zaman şuna çok dikkat edeceksiniz. Evet, geceler uzamaya, gündüz çünkü maksimum uzunluğa ulaştı, kısalmaya başlayacak ama ne kadar kısalmaya başlarsa başlasın hala gündüz galip. Gündüzler uzun, geceler hala kısa. Ne zamana kadar bu galibiyet devam edecek arkadaşlar? Ekinoksa kadar, yani yirmi üç Eylül'e kadar bu devam edecek. yirmi üç Eylül neydi arkadaşlar? Gece gündüz üstünlüğünün birinden diğerine geçtiği tarih. O yüzden size sorularda geldiği zaman lütfen dikkat edin. Geceler artık gündüzlerden daha uzundur cümlesini okuyorsanız ekinoks tarihlerini arayacaksınız. Tamam mı? Ama şöyle derse gündüzler artık kısalmaya başladı derse ne yapacaksınız arkadaşlar? Gün dönümü tarihlerini arayacaksınız. Yani yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerine bakacaksınız. Eğer bunu iyice arkadaşlar özümserseniz bu konuda hata artık hata yapmayacağınızı düşünüyorum. Şimdi bununla ilgili sorulara bakalım arkadaşlar. Burada hazırladığım birinci soru diyor ki şekildeki bir, iki, üç, dört rakamları ile gösterilen aralıklarda, bakın buraya çok dikkat ediyorsunuz. Aralıklarda gerçekleşen olaylarla ilgili hangi bilgiler doğrudur? Birinci zaman aralığında şurası bir arkadaşlar. İkinci zaman aralığı, şurası üçüncü zaman aralığı, şurası ise dördüncü zaman aralığı. Birinci zaman aralığında arkadaşlar kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya başlar. Evet, çok güzel. Aralığında dediği için arkadaşlar yirmi bir Aralık'tan sonra, yani yirmi iki Aralık'tan itibaren soruyor size. yirmi bir, yirmi iki Aralık'tan itibaren. Ne oldu arkadaşlar? Gündüzler kısalmaya başlar. Bu bir gün dönümü tarihiydi. yirmi bir Aralık'ta en uzun ne yaşanır? Gece yaşanır. En uzun geceden sonra ne olacak arkadaşlar? Geceler kısalmaya, gündüzler ise uzamaya başlayacaktır. Ama burada kısalmaya başlar diyor. O yüzden ne yapıyor arkadaşlar? Yanlış. Bu tür sorularda arkadaşlar e, hatırlayamadığınız zaman sizden istediğim şey hemen iki tane sorunun kenarındaki boşluklara dünya resmi çizmeniz. Size birinci Aralık dediği yirmi bir Aralık. Hemen hatırlıyorsunuz yirmi bir Aralık'ta neydi? İster sağdan çizin ister soldan çizin fark etmez ama arkadaşlar kuzeyi karanlık içinde bırakın. Kuzey kutbunu karanlık içinde bırakan bir tane Heh. Resim çizin. Arkasından arkadaşlar yine karanlık aynı tarafta kalsın. Ekinoks çizin. Sonra bakın arkadaşlar ekvator. Ekvatorun üstünde kuzey için konuşuyorum. Nedir arkadaşlar? Gün, gece en uzun noktasına ulaşmış yirmi bir Aralık. Sonraki günü soruyor. yirmi bir Aralık'tan sonra gündüzler kısalmaya başlar diyor. Tam tersi, kalemle şöyle koyup yapabilirsiniz. Ne yapar arkadaşlar? Gündüzler uzamaya başlar. Tamam mı? Bu ifade yanlıştır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci zaman aralığında kuzey yarım kürede gündüzler geceden daha kısadır. Evet, bakın arkadaşlar bir tane daha ee, sizi yanıltabilecek soru tipi. Bakıyorsunuz birinci zaman aralığında dediği zaman yirmi iki Aralık'tan bahsediyor artık. yirmi bir Aralık'tan sonra Mart'a kadar geçecek dönemden bahsediyor. yirmi iki Aralık'ta gündüzler geceden uzun değildir arkadaşlar. Bakıyorsunuz nedir? Hala geceler gündüzden uzundur. Tamam, gündüzler uzamaya başladı. Gün döndü. Artık gün, geceler uzuyorken gün döndü. Gündüzler uzayacak. Ama arkadaşlar ne zamana kadar hala galibiyet gecede? Ekinoks tarihine kadar hala geceler gündüzden uzundur. O yüzden arkadaşlar gündüzler geceden kısadır. Doğru. Geceler gündüzden uzundur. Bu ifade doğru. üçe bakıyorum arkadaşlar. İkinci zaman aralığında güney yarımkürede geceler gündüzden daha zaman daha uzundur. Şimdi ikinci zaman aralığına bakıyorum. yirmi bir Mart'tan sonra. Sonra dediğine göre yirmi iki Mart'ı alacağım. Hemen size yine sorunun bir köşesine arkadaşlar ekinoks çizmenizi istiyorum. Bir tarafı karanlık içerisinde bırakın. Sonra dediğine göre arkadaşlar şu karanlık küçülerek devam edecek. Evet. Buradan bakıyorum. İkinci zaman aralığında gü-, e, güneyde geceler gündüzden daha uzundur. Bakıyorum arkadaşlar, ikinci zaman aralığında eşitlik vardı. İkinci zaman şey yirmi bir Mart'ta. yirmi bir Mart'tan sonra ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde gittiği için aydınlanma çizgisi geceler uzayacaktır. Geceler gündüzden daha uzundur ifadesi doğrudur. Üçüncü zaman aralığına gelelim arkadaşlar. Kuzey yarımkürede gündüz uzunluğu gece uzunluğunu geçmiştir. Evet, şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bir resim daha çiziyorum. Üçüncü zaman aralığı yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran bizde yazın yaşandığı, yani Güney Kutbu'nun aydınlık olacağı, Kuzey Kutbu'nun ise karanlık olacağı bölge. Şöyle şurayı aydınlık çizeyim arkadaşlar. Aydınlığı ister bu taraftan çizin, ister şu taraftan çizin. Fark etmez. Çünkü güneşi Bu tarafa da çizebilir, bu tarafa da çizebilirsiniz. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yirmi bir Haziran diyorsa kuzey aydınlık olacak. Kuzey yarım küresi aydınlık kalacak. Güney yarım küre kutup dairesi karanlık içinde kalacak şekilde ne yapmanız lazım? Boyamanız gerekiyor. Burayı karaladıktan sonra bakıyoruz arkadaşlar. yirmi bir Haziran'dan sonra, burada yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'dan sonra ne olacak arkadaşlar? Aydınlanma çizgisi tekrar sağa doğru hareket edecek. Gündüz uzunluğu gece uzunluğunu geçmiştir. Arkadaşlar bir kere gündüz uzunluğu gece uzunluğunu geçmiştir. Yani şu eşitliğin bozulması için arkadaşlar bize ekinoks tarihi vermesi lazım. Tamam, burada artık gündüzler kısalmaya, güney, kuzey için artık e, kuzey için gündüz geceler uzamaya başlamıştır ama bu eşitlik bozulmaz. Ne zamana kadar arkadaşlar? Ekinoks tarihine kadar bozulmaz. Dördüncü zaman aralığında güneyde gündüz uzunluğu gece uzunluğunu geçmiştir. Şimdi dördüncü zaman aralığına bakıyorum. yirmi üç Eylül'den sonraki tarih. Ee, burada arkadaşlar bir ekinoks var. Hemen çiziyorum. Bir ekinoks çiziyorum. Tamam mı? Karalayalım. Soruları çözerken hep aynı tarafı karalamaya adet edinirseniz arkadaşlar, e, soru çözerken de e, artık e, ezberlemiş olacaksınız. Bu sizin için bir kolaylık olabilir. Dördüncü zaman aralığında güney yarım kürede, şuradan bahsediyor arkadaşlar. Güney yarım kürede gündüz uzunluğu gece uzunluğunu geçmiştir. Evet arkadaşlar, gündüz uzunluğu gece uzunluğunu ekinoks tarihinde geçiyordu ama bakalım gündüz mü geçmiş gece mi geçmiş? Şuradan ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle devam ederseniz evet, yirmi bir Aralık'tan sonraki yirmi üç Eylül'den sonraki hareketimiz ne olacaktı? Şu şekilde olacaktı. O zaman ne olacak arkadaşlar? Güney uzunluğu, gündüz uzunluğu gece uzunluğunu geçecektir. Evet. Biraz dikkat sorusu. Şimdi arkadaşlar mevsimler konusunda bir de hata yapılan anlaşılmayan konu var ki birim yüzeye düşen enerji miktarı, ışık miktarı ya da enerji miktarı olarak gelebiliyor. Bu genelde anlaşılmamış arkadaşlar. Şimdi bakalım, güneş bir yüzeye dik geldiği zaman ve eğik geldiği zaman sonuç ne oluyor? Arkadaşlar dik geldiği zaman daha e, küçük bir bölgeyi aydınlatıyor. Eğik geldiği zaman bakın arkadaşlar aydınlık bölge daha e, ne oluyor? E, geniş bir alana oluyor. Peki bu neyi etkiliyor? Bu birim yüzeye düşen ışık miktarını etkiliyor. Bakın burayı altı tane ışınla anlatmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı el fenerini kullanmışım. Eğik çizdiğim zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gelen enerji miktarı değişiyor mu? Toplamda değişmiyor. Ama birime bakalım arkadaşlar. Yani şuraya şöyle bir alan çizeyim. Aynı eşit alanı buraya da çizeyim arkadaşlar. Bakın burada birim alana kaç tane ışık düştü? bir, iki, üç tane ışık düştü. Burada birim alana ne kadar ışık düştü? Bir tane ışık düştü. Yani güneş ışınları dik geldiği zaman daha dar bir bölgeyi aydınlatıyorlar ama birim yüzeye düşen enerji miktarı artıyor. Eğik geldiği zaman ise arkadaşlar daha geniş bir bölgeyi aydınlatıyor ama birim yüzeye düşen ışık miktarı azalıyor. Azalır. Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Bir, yaz yaşanan bölgelerde yaz yaşanan bölgelerde birim yüzeye düşen enerji miktarı artar. Enerji miktarı artar. Kış yaşanan bölgelerde enerji miktarı azalır. Evet. Bir diğer konu arkadaşlar, özür diliyorum. Evet. Eksen eğikliği. Eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Bu da arkadaşlar fazla anlaşılmamış gibi geliyor. Ben yine bunu aydınlanma çizgisi üzerinden anlatmak istiyorum arkadaşlar. Eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Eksen eğikliği olmasaydı arkadaşlar şu resme bakıyorsunuz. Her zaman gece uzunluğu gündüz uzunluğuna eşit olurdu. Yalnız bu arada bir şey vermeyi unuttum. Hemen eski kağıtlarıma dönmek istiyorum. Hı. Gece gündüz süresini anlatırken arkadaşlar gece gündüz süresinin ekvatorda hiç değişmediğini söylemeyi unuttum. Yani şöyle kalemi şuraya basıyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki uzunluk, şurada çizgiler var. Belli belirsiz, siz görebiliyor musunuz? Buradaki çizgileri saydığım zaman arkadaşlar şuradaki çizgi sayısı şuradaki çizgi sayısına eşit olacak şekilde. Ne zaman? Ekinoksta. Peki gün dönümlerinde nedir? Gün dönümlerinde de bu değişmez arkadaşlar. Bakın şuraya kalemi koyuyorum. Bakın. Şu an neyi yaşıyoruz? En uzun gün, e, gündüzü yaşıyoruz kuzeyde. Ama ne oldu arkadaşlar? Bakın hala ekvatorda uzunluk değişmedi. Gece süresi gündüz süresine eşit. Ekinoksta eşit. Aralıkta eşit. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Gece gündüz süresi ekvatorda her zaman gece eşittir gündüz süresine. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi şu soruya gelelim. Eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu arkadaşlar? Dünyanın her yerinde gece süresi gündüz süresine eşit olurdu. Bakın ne kadar gündüz yaşanıyorsa o kadar gece yaşanıyor. Her e, Enlem için gösteriyorum. Ekvatorda zaten her zaman gece süresi gündüz süresine neydi? Eşitti. Peki başka ne olurdu? Mevsimler olmazdı. Niye olmazdı? Mevsimler niye var? Çünkü bazen bu bölge güneş ışığını dik alırken bazen eğik alıyor. O yüzden burada yaz yaşanıyor. Bazen kış yaşanıyor ve ikisi arasında bahar yaşanıyor. Ama arkadaşlar eğer eksen eğikliği olmasaydı her zaman güneş ışığı ekvatora doksan derece, yakınına doksan dereceye yakın, kutuplara ise arkadaşlar doksan dereceden küçük gelecekti. O zaman ne olacaktı arkadaşlar? Aynı bölgede her zaman aynı mevsim yaşanacaktı. Değişik mevsimleri göremeyecektik. Gece gündüz süresi eşit olacaktı. Ve e, arkadaşlar ekvatorda her zaman öğle saatlerinde gölge boyu sıfır olacaktı. E, diğer bölgelerde ise arkadaşlar gölge boyu yıl içerisinde hiç değişmeyecekti. Evet, bunları tek tek yazarak vaktinizi almıyorum arkadaşlar. İnşallah bu konudaki sorunlarınızı gidermeyi başarmışımdır. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.